Bu videoda sizlere Power B I Desktop üzerinde çoka çok many to many ilişki kurmayı göstermek istiyorum. Veri kaynaklarımızdan çok sayıda tablonun, sayfanın olduğu bir Excel dosyasını alıyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu ilişki kurmanın amacı çok sayıda tablodan alanları kullanarak geniş raporların oluşturulması. Ancak burada bilmemiz gereken ne tür bir ilişkinin kurulacağı, one to one, birebir, bire çok, çoka çok gibi ya da tabii çok sayıda dosyanın arasında farklı farklı bu tür ilişkilerden olabilecek şekilde bunların doğru kurulması. Örneklerimizi gördünüz önceki uygulamalardaki, sonraki uygulamalardaki ilişkilere de baktığınızda. Şimdi e, ürünleri düşünelim. Biliyorsunuz ürünler denen şey, ürünler, müşteriler, satıcılar, bir kodu olan, bu kodda tekrarın olmaması, bunun bir one tarafı olacaksa tekrara girdiğinde artık çok taraflı anlamına gelir olması. Ürünleri aldım, one taraflı, tamam. Satışlarını görebilirim ürünlerin. İşte şu üründen şu kadar satılmış. Aynı şekilde bir de üretilen olabilir. O da çok sayıda üretilecek. Çok sayıda üretilecek derken yani üretim sayfasında bundan çok kere tekrar edilecek. üç üretir, beş üretir. O bizi ilgilendirmiyor. Bizim ilgilendiğimiz şey dosyada bir üründen çok kere kayda girmesi, üretim dosyasında neyse tablosunda yer alması. Dolayısıyla ikisi arasında çoka çok, many to many, üret, ürünlerle satışlar veya herhangi bir arasında da e, one to many'nin bire çok ilişkin olduğu bir e, dosya düzeni seçebiliriz. Birçok seçebiliriz ama e, bu sefer hani kontrolsüz de olmasın ilişkilerimiz. E, yükle dedim. Önemli olan rapor gereksinimimizi karşılayacak dosyalar nerede ve aralarında ne tür ilişki kurabiliriz. Şimdi bunları seçtiğimiz için e, bize e, zaten otomatik olarak model bölümüne gittiğimde problemsiz olduğu için veriler, daha önceki örneklerde e, problem olabilecek örnekleri size gösterdim. Lütfen onları da inceleyelim. Ha, bu arada zaten one to şöyle alalım. Hani genelde e, şeyler burada olur. Bunu alın. Bakın burada aslında saçmaladı gitti, ürünler üretimi aldı. Oysa biz ikisi arasında istiyoruz. Bunu koparayım. Yani bu varken bir de bunu yapmak da doğru değil. E, kuralı silelim bunu. Tamam. Bu tamam. One to many. E, isterseniz bakalım ürün kodlarından kurulmuş. E, çift taraflı tek biz ürünlerden alacağız. Tek yönde olabilir. Onda da problem yok. Şimdi ürün kodunu, bunun ürün kodunu atıyorum.
Çoka çok ilişki kuracağım. Zaten getirdi zaten direkt, dikkat ederseniz. Burada önemli olan ne? Ortak kod alanlarının olması. Yani birinde X, Y, Z, birinde Ali Veli olursa olmaz. Yani bir sistemin ortak parçaları. Evet, burası tamam, gayet güzel, her şeyi yapıyor. Sadece uyarı verdi. Dedi dikkat edin çok çok, hani yanlışlıkla bu neden oluyordu? Van taraflarında tekrar etmiş ürün kodları varsa o zaman da düşürür. Bunun farkındaysanız tamamdır. İki yönde de olması da doğru ve güzel bir şey. Size e, kurdu. Evet, bunu kurduktan sonra artık ben neyi alabilirim? E, isterseniz ay bazında üretileni alayım. İsterseniz ikisinin şeylerini bir tabloda alayım. İsterseniz önce bir tabloda göstereyim. Hem üretilenleri bakın. Ürünlerden markaları alıyorum. Buradan üretilen adetleri alıyorum. Üretim, üretim, üretim. E, miktarmış, tamam. E, ve e, satışlardan da e, satılan adetleri alayım. Ayçiçekten hiç üretilmemiş, satılmış, öyle görünüyor. Ondan sonra aylık üretilen satılanları bir arada göstereyim. Bir grafik aldığımı düşünün. E, ayları nereden alacağım? Üretimden veya satıştan alacağım. Tarih dedim. E, aya düşüreyim onu. E, satışların adetini getireyim. Ondan sonra yanına da üretilen miktarı getireyim. Ondan sonra e, nereye oldu o? Toplam adet makine, pardon, özür dilerim. Makine değil, bir miktar olacaktı. Oluyor böyle yanlışlıkla. Evet, görmüş olduğunuz gibi üretilen miktar, onun adını değiştirebiliriz. Ondan sonra buradan e, işte adını değiştirebilirsiniz. Ondan sonra e, görsel için yeniden adlandır denmiş. Ve tabii ki ne yapabiliriz? E, gidip veri etiketlerini açıp işte bizim aylık ürettiğimiz ve sattığımız adetler ondan sonra e, bu şekilde birbirlerine bölmek için bir e, ölçü yazılabilir. Ondan sonra oran bulunabilir. E, bu şekilde e, raporlama devam edecektir. İşte görmüş olduğunuz gibi bire çok ilişki sayesinde üç tablodan alanları kullandık. Hem burada markalar bazında gösterdik. Buna müşterileri çekip müşterilerin üretimleri vesairesi gibi derken e, olaylar genişleyecek. Amaç nedir? Bunların her birini bir araya doldursak bir sürü dosyamız olacak. Yani hepsini bir araya çok büyük bir veri alanımız olacak. Hepsi kendi yerinde durup e, üretim, veri girilmeye devam edecek. Biz onları raporlayacağız.
Yenile diyeceğiz. Güncel verileri raporlara yansıyacak. Evet arkadaşlar, çoka çok ilişkiyi de bu şekilde örneklemeye çalıştık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.